<laughs> evet arkadaşlar. Az davayan girmek üzereyken iki tavşan gördük yolun ortasında. Arkadaş kavga ediyorlar ya. Böyle bir şey yok ya. Antrenman yapmasınlar. Yok ve ne antrenman soğukta. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum ya. Derece kaç? Eksi on beş. Bak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Karı kocadır kesin. Şuraya bak. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbi. He? Patlı patlı turunlarına vuruyorlar birbirine. E bu havada ne oldu ki kızlar bu kadar ya? Kesin bunlar ya arazi davası ya karı kocadır ben sana söyleyeyim. O bir tanesinden kan mı geliyor? Ee, He? Burnuna ne vuruyor ya. Ayıralım mı ne yapalım? Arazi yani da yanaşıyor. Başarısız. Ya dünya malı dünyada kalır ne yaparsınız ya? Ama bak bak yüzü gözü kan, kan içinde olmuş. Öyle gittiler ha.